Herkese merhaba. Karantina süreci cildimizle beraber dudaklarımızı da kurutuyor. Kuruyan, çatlayan, kabuklanan dudaklarımız için ne yapmamız gerekiyor videomda bunu anlatacağım. Öncelikle kurumuş, çatlamış, kabuklanmış kısımdan dudak peelingiyle kurtulmamız gerekiyor. Bunun için hazır peelingleri kullanabileceğiniz gibi evde kendinizde doğal zeytinyağı ve toz şekeri bir çay kaşığına koyarak karıştırıp dudağınızın üzerinde masaj yaparak gezdirdiğinizde yumuşak bir şekilde bu kabuklardan ve ölü deriden kurtulabilirsiniz. Ve bunu yaptıktan sonra da Hindistan cevizi yağı, tatlı badem yağını sürüp özellikle gece bunu yaparsanız çok daha güzel etkisini görürsünüz sabah uyandığınızda da. Bunu belli bir süre tekrar ettiğinizde günde iki kez bunu yapabilirsiniz. Tekrar ettiğinizde farkını göreceksiniz. Bir de gün içinde nemlendirmeye tabii ki devam etmek gerekiyor. Mevsim değişikliği de önümüzde. Yaz mevsimi de güneşle beraber yine dudak kuruluğunu yaşayacağımız bir süreç. Dolayısıyla bunun için gün içinde de nemlendirmeyi hiç unutmamanız ve tekrar edebilmeniz için de böyle hazır dudak nemlendiricilerini tavsiye ediyorum. Gün içinde dudağınızda kuruluk hissettikçe bunu hep sürmeniz dudağınızın tekrardan kabuklanmamasını sağlayacak. Tabii bir de bol su içmemiz gerekiyor. Vücudumuzla birlikte dudağımızın da nemlenebilmesi için. Dudaklar uzun vadede kuruyup kabuklandıkça rengini kaybediyor, soluyor ve e, o kabuklar koparıldıkça bazen hatta kişilerde böyle refleks de olabiliyor. Dişleriyle o kabukları koparmak gibi. Dudak çerçeve hattında kayıplar oluşuyor. Renginde solma ve kayıplar yaşanıyor. Bu da dudağı olduğundan daha böyle e, solgun, daha küçük, daha e, çerçeve hattı belirsiz, hatta asimetrik gösterebiliyor. Son dönemde hanımlar bunun için çokça dudak renklendirmeyi tercih ediyorlar. Ben de hem dudak çerçeve hattının doğal bir şekilde tekrardan belirginleşmesi hem de dudak renginin yine doğal bir şekilde böyle canlanması ve dudakların daha sağlıklı, daha dolgun, daha genç görünmesi için dudak renklendirme yani dudak gençleştirme uygulamasını tüm kadınlara özellikle tavsiye ediyorum. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.